Herkese merhabalar Tonguç Akademi'de ısı alışverişi ve ısı değişimlerini alacağız. Tonguç evladım, maddenin e, ısı alıp vermesi, ısı ve sıcaklığın ne olduğu konusunda şimdi sana çok derin bilgiler vereceğim.
Efendim hocam. Kalorifer hocam ve soba.
Hatırlıyorsan e, ısı alışverişi ve sıcaklık değişimi deyince maddenin ısınması dediğimiz şey aslında maddenin enerji alması değil mi Tonguç?
Nasıl enerji alıyor hocam?
Madde enerji alınca, enerji dışarıdan alınca enerji maddeye ısı getiriyor Tonguç. Madde bir anda ısınıyor Tonguç. Hani senin Türkçe'de aa bu e, su ısındı dediğin şey aslında o yanan ocağın içindeki enerjiyi almıyor mu bu ıs-, su?
Ha.
İşte en, madde ısınırsa enerji alır Tonguç. Ve sıcaklığı ne olur Tonguç'um? E tabii ki artar.
O zaman biz kaloriferi ellediğimizde enerjimiz artar mı hocam?
Harika, kalorifer dediğinde enerjin artar. Enerji alırsın kaloriferden. Çünkü kaloriferde ısı enerjisi vardır, sen onu alırsın.
Aa doğru, üşüyünce böyle yorgunluk, uyku çöküyor hocam. Kalorifere dokununca bir kendimize geliyoruz falan. Ondan mı?
Yani e, o birazcık o başka, o mayışma dediğim şey başka bir şey.
Attım. Teşekkür ederim.
Maddenin soğuması ise enerji vermesi Tonguç. Madde soğurken enerji verir ve sıcaklığı ne olur Tonguç'um? Azalır. Bir kere bu bilgileri bilmek zorundayız Tonguç. Isı alışverişiyle sıcaklık değişimi arasındaki ilişki şu.
Tamam hocam.
O zaman enerji alır, yani enerjinin diğer bir adı neydi? Isıydı bu konuda. E, enerji verir, yani ısı verir, sıcaklığı azalır diyebiliriz. Tonguç mesela öz, bak Tonguç, karpuz taşı diye bir şey olsun, bir de armut taşı diye bir şey olsun.
Efendim. Aa karpuz.
Bunlar bu karpuza benzediği için, bu da armuta, bu da karpuza nasıl benziyorsa artık. <laughs> E, armuta benzediği için bir şey olsun. Bunlara özel taşlar.
Japonların yaptığı karpuz gibi hocam.
Bunlar farklı maddeden yapılmakta. Bunu unutma. Bak ikisi de yirmi derece dedim. İkisi de elli gram diyelim. Şimdi sen bunları ısıtırsan ve Q kadar ısı verirsen, hatta Q kadar demeyelim, üç yüz kalori ısı verirsen, üç yüz kalori ısı verdin. Şimdi bundaki sıcaklık artışı bir anda bakıyorsun Tonguç yirmiden elliye çıkmış. Yani sıcaklık artışımız ne Tonguç'um? otuz derece değil mi? Bundaki sıcaklık artışı da yirmiden doksana çıkmış Tonguç. Buradaki sıcaklık artışı ne evladım? yetmiş değil mi evladım?
Ama her şeyler aynıydı hocam. Niye farklılaştı?
Ha bak, her şeyleri aynı. Kütleleri aynı. X sıcaklıkları aynı. Verilen ısılar aynı. Bunların farklı olmasının sebebi ikisinin de öz ısılarının farklı olması.
Ha, içinde sakladıkları ısı hocam.
Heh, bunlara ait özel bir özellik. Bak bu özel bir özellik. Şimdi bunu anlatacağım şimdi sana. Ne olduğunu anlatacağım.
Buyurun hocam.
Bak Tonguç'um, öz ısı dediğimiz şey şu. bir gram maddenin sıcaklığını bir derece yükseltmek için gerekli olan enerji miktarı.
Hmm.
Şimdi bu şu demek Tonguç. Mesela karpuz taşının e, bir gramını bir santigrat derece yükseltmek için ne kadar ısıya ihtiyacım var Tonguç'um? Mesela üç kalori ısıya ihtiyacım var. Ama ne demiştik? Armut taşının bir gramını E, bir santigrat derece yükseltmek için kaç kalori ihtiyacım? E, bunun da iki kalori ihtiyacım var Tonguç.
Aa, daha farklı yani.
Burada bak bunların öz ısıları farklı.
Öz ısıları farklı.
Dolayısıyla bunların öz ısıları farklı olduğu için bu daha farklı ısınma e, şeyi gösterir, e, trendi gösterir. Bu daha farklı ısınma trendi gösterir.
Zeka gibi aynı soruyu çözüyor adam. Aynı saat çalışıyor. Öbürü daha iyi anlıyor, öbürü daha az anlıyor.
Çok zekisin, işte bu kadar. Yani maddeden maddeye göre değişen ayırt edici bir özellik. Ayırt edici özellik diyebiliriz.
Benim öz ısım yüksek mi hocam?
Süper zekisin. Suyun öz ısısı çok yüksektir Tonguç. Onu bileceğiz. Bak şimdi mesela bir örnek ver. Sembolü nedir öz ısının, hemen söyleyeyim sana.
Ö U.
C ama küçük harfle yazılacak bak.
Büyük harfle yazsam olmaz mı hocam? Ben bazen büyük
Küçük C. Unutmayalım. Birimi nedir biliyor musun evladım? Kalori bölü gram derece.
Hmm.
Hatta bazen ne kullanıyoruz? Joule bölü e, gram derecede kullanabiliyoruz Tonguç'um. Unutmayalım. Çünkü ısının birimi her zaman kalori değil, bazen de joule ile hesaplanabiliyor. Şunu bilmek zorundayız Tonguç'um. Hemen sana öz ısıyla örnek vereyim. C su nedir biliyor musun? bir kalori bölü gram derecedir. Aynı zamanda C demir nedir biliyor musun Tonguç'um? sıfır virgül iki kalori bölü gram derecedir. C kalas nedir Tonguç biliyor musun? Bunu sen bilirsin evladım.
Efendim hocam.
Kala üç virgül beş <laughs> kalori bölü gram derecedir.
Ee, bir bakayım hocam. Nüfus cüzdanımda yazıyor olması lazım.
Tonguç bak şunu unutmayacağız. Her maddenin farklı öz ısıları var. Farklı öz ısı demek, ha şunu unutmayacağız. Peki ne işime yarayacak bu öz ısı?
Ne işime yarar?
Tonguç çok önemli bir bilgi veriyorum. Bu sınavlarda hayatını kurtaracak. Öz ısısı fazla olan, fazla olan e, zor ısınır, zor soğur. Bak bu çok önemli. Bak su yavaş ısınıp yavaş soğur.
Ha, su o yüzden yavaş ısınıp yavaş soğuyor.
Ama mesela karaların öz ısısı daha az olduğu için hemen ısınır hemen soğur. Aynı zamanda mesela kalas mesela zor ısınır zor soğur.
Anladım hocam.
Ama demir hemen ısınır hemen soğur. Bak çay bardağının içine demir kaşığı sok evladım, hemen ısınır, elin yanar.
Aa.
Çünkü hemen ısınıyor. Zor ısınır zor soğur olayı çok önemli bir şey. Bu çok sorulan bir şey. Bak şunu da unutmayacağız. Kalori dediğimiz şey bir gram suyun sıcaklığını bir derece arttırmak için gerekli olan enerji nedir biliyor musun evladım? bir kalori. Bunu hesaplamışlar. Demişler ki bir gram suyu almışlar ellerine. Sonra bir derece arttırmak için, hadi otuz dereceydi, otuz bir derece yapabilmek için ne kadar ısı verdik? bir kalori ısı verdik demişler. Ve ondan sonra demişler ki bir kalori dediğimiz şey de aslında dört virgül on sekiz jüldür demişler. Demek ki sana adam iki kalori nedir derse ne diyeceksin? Bunu iki ile çarpacaksın. sekiz virgül otuz altı joule diyeceksin. Bak bu ikisi de, ikisi de ısı birimi. Aslında ikisi de ısı derken ne kastediyorduk aslında? Enerji birimi diyebilirsin Tonguç'um. Peki Suyun öz ısısı dediğimiz şey neydi? Hatırlıyor musun Tonguç?
Suyun ısısı yavaş ısınıp yavaş soğuyor hocam. Çok fazla.
Hani ben sana ilk başta bir kalori bölü gram derece değil mi?
Evet hocam.
Bak bir kalori dört virgül on sekiz joule değil miydi?
Evet.
O zaman suyun öz ısısı dört virgül on sekiz joule bölü gram derece de diyebiliriz.
Anladım hocam.
Neyse bunu aklımızın bir köşesinde tutalım. Alkolün neymiş? iki virgül elli joule bölü gram dereceymiş.
O zaman daha az kalori.
Heh, eşit miktarda ısı verirse son sıcaklık ne olur? Tonguç ne demiştik? Bunun öz ısısı daha fazla değil mi?
Bu daha yavaş ısınıp yavaş soğuyacak hocam.
Heh, fazla öz ısı olduğu için zor ısınır, zor soğur. Hangisinin soğuk sıcaklıkları daha fazla olur o zaman? Bunları ısıtırsak, ikisini de eşit miktarda ısıtırsak, bunun, bunun bu zor ısınır zor soğur ya.
Suyun.
Onun, bunun, bunun son sıcaklığı düşük olur. Mesela diyelim ki bu otuz derecede diyelim. Bu da otuz dereceydi. Bu otuz dereceden kaç derece çıkar biliyor musun Tonguç? elli dereceye çıkarken bu otuz dereceden doksan dereceye çıkar Tonguç.
Aa.
Çünkü bu kolay ısınıyor. Bu zor ısınıyor.
Evet hocam.
Kolay ısınan şey hemen çıkar. Sıcaklık değişimi fazladır. Bak altmış derece değişmiş. Görüyor musun evladım?
Anladım.
Burada sıcak değişimi kaç evladım? yirmi derececik.
Anladım hocam.
Burada sıcak değişimi fazla, burada sıcak değişimi az. O zaman şunu da unutmayacağız. Ee, öz ısı yüksekse, öz ısısı yüksekse sıcaklık değişimi az olur Tonguç. Bunu unutmayacağız. Anlaştık mı evladım?
Anladım hocam.
O zaman bir tane daha soru. A ve B maddesi öz ısıları için ne diyebiliriz? Bak A maddesi M kütleli, B maddesi M kütleli.
Kütleleri aynı.
Kütleleri aynı. Buna ısı Q kadar vermişiz. Buna ısı iki Q kadar vermiş. Allah Allah. Buna sıcak değişimi iki delta T olmuş. Bunun sıcak değişimi delta T kadarcık olmuş. Çok enteresan.
Hmm.
Öz ısıları için ne diyebiliriz? Çok basit bir şey. Hangisi zor ısınmış? Bak bir kere sıcaklık değişimi fazla değil mi burada?
Evet.
Sıcak değişimi az. Sıcaklık değişimi az olduğu için öz ısı fazla diyebilir miyiz?
Diyebiliriz hocam.
Harika.
Hem de daha fazla sıcaklık verdiğimiz halde daha zor ısınıyor.
Ama heh, hem de daha fazla ısı veriyoruz. Hem fazla ısı veriyoruz ama sıcaklığı şu kadarcık değişiyor. Buna az ısı veriyoruz, sıcaklığı bir anda çok artıyor. O zaman ne diyebiliriz? Bunun öz ısısı fazla, C B büyüktür C A diyebiliriz değil mi evladım?
Anladım hocam.
Süper. Hatta, hatta bir oran da yapabiliriz Tonguç. Nasıl bir oran yapabiliyorsun Tonguç? Bak burada iki kat ısı veriyoruz. Isı iki kat. Değil mi evladım? Sıcaklık değişimi ne kadar? Ee, yarısı kadar değil mi evladım?
O zaman dört, bir bölü dört kat.
O zaman heh, dört katı da diyebilirsin Tonguç.
<clears throat> Anladım hocam.
Anladık mı? Yani şöyle düşünün. Bu olmasaydı iki kat olurdu. Bir de bu gelmiş ekstradan daha...
Rezalet, skandal.
O zaman dört. Şimdi ısı art.
Aa çay mı hocam? Şeker getirip içelim mi hocam?
Evet evladım, çay hemen içelim bir tane.
Hocam siz iyi içiyorsunuz gerçekten.
Tonguç, iki tane kapta farklı sıvılar var. beş yüz gram su var yirmi beş derecede, yüz gram su var yirmi beş, yirmi beş derecede. İkisi de aynı sıcakta. Bir tanesinin içine M gram bir top atıyorsun. doksan derecede ama demir top.
Clop.
Bir tanesinin içine de M gram yine doksan derece demir top atıyorsun. İkisini de aynı topu atınca aynı sıcakta ısı artışları ve ısı alışverişleri yorumlayalım Tonguç. Bir kere şimdi sen bunu bunun içine atınca buradan buraya doğru ısı akışı olmayacak mı Tonguç?
Yorumlayalım hocam. Olacak. Çünkü su yirmi beş derece ama gelen şey doksan derece.
Harika. Gelen şey doksan derece. O zaman sıcaktan soğuğa doğru ısı akışı olduğu. Peki Tonguç'um bir kere şunu unutmayacağız.
Efendim hocam.
Isı artışlarını ve ısı alışverişlerini yorumlarsak ikisinin de ısı alışverişi demir toptan e, şeye doğru değil mi evladım? Suya doğru.
Doğru.
Isı artışlarına baktığımız zamansa bunun sıcaklığı beş yüz gram olduğu için, bunun pardon, bunun ağırlığı beş yüz gram olduğu için, bununki de yüz gram olduğu için bu top bunu çok az ısıtabilir. Yani yirmi beş dereceden mesela sayı verme metodu vardı ya, sevim metodu, onu yapıyoruz.
Evet.
yirmi yedi dereceye çıkartır. Ama bu top bunu az su olduğu için daha fazla çıkartabilir.
Ha.
Çünkü daha az suyu daha hızlı ısıtabilirsin değil mi evladım?
Öz ısıları aynı mı hocam?
Mesela otuz yedi derece çıkar.
Ha zaten su ikisi de doğru, ikisi de su.
Şu ikisi de su olduğu için ikisi de aynı madde.
Skandal bir soru sordum. Özür dilerim.
Aynı madde olduğu için öz ısıları aynı. Süper zekisin. Bak şöyle düşünelim Tonguç. Ee, bunun sıcaklığı bir anda iki derece arttı ya. Bunun sıcaklığı ne olacak? O, bir anda on iki derece artacak. Neden biliyor musun? Çünkü bunların hatta on iki derece beş katı olduğu için on derece artacak. yirmi beş derece olsun. Tamam mı evladım?
otuz beş derece.
Ha, sallıyorum sayıları ama şurada şunu bilmemiz gerekiyor. Isı artışları, ısı artışları ve ısı alışverişini mi? Şimdi bu suyun ısısı artar değil mi evladım? Bu, ha, bu suyun ısısı da artar. Sıcaklık artışlarını yaptık biz değil mi evladım demin?
Evet hocam.
Şimdi ısı artışlarına bakalım. Ha. Şimdi bak burada enteresan bir incelik var. Isı alışverişinde buradan buraya doğru ısı geçiyor değil mi evladım?
Evet hocam.
Buradan buraya doğru ısı geçiyor. Şimdi bunların e, şöyle bir grafiğini çizersen bunun sıcaklığı kaç dereceydi? doksan dereceydi. Bunun sıcaklığı kaç derece? yirmi beş dereceydi. Bunların sıcaklığı nerede birleşir Tonguç demiştik? yirmi yedi derecede falan birleşirler değil mi evladım?
Evet hocam.
yirmi yedi derece. Aynı şeyi burada yapalım Tonguç. Bak sana güzel bir grafik çiziyorum. Ne demiştik? Bunun sıcaklığı doksan derece, bunun sıcaklığı yirmi. Aynı şey ama bunların sıcaklığı otuz beş derecede birleştiler değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Burada alınan ve verilen ısıya baktığımız zaman Tonguç, burada e, verilen ısı doksandan yirmi yediye indiriyor bunu.
Evet hocam.
Burada ise doksandan otuz beşe indiriyor. Buradaki fark, yani doksanla yirmi yedi arasındaki fark, bir de doksanla otuz beş arasındaki fark, hangisi daha fazla? Burada daha fazla değil mi Tonguç?
Evet hocam.
O zaman burada ısı, e, ısı artışı, burada e, bunun ısı artışı bak yirmi beşten yirmi yediye çıkıyor.
Daha az.
Burada bunun ısı artışı ne kadar? yirmi beşten otuz beşe çıkıyor değil mi evladım?
O zaman
Demek ki buradaki ısı artışı Daha az diyoruz değil mi? Burada da daha fazla diyebiliyoruz değil mi evladım?
Evet hocam.
Zaten aynı sıcaklık artışıyla orantılı bir şekilde diyebiliriz. Ödüllü sorumuzu yap, cevaplara gönder evladım. Hadi bakalım. Tonguç Akademi nokta com'da video yağmuru ile devam ediyor. Bu videoyu like etmeyi unutma. Bir önceki ve bir sonraki videomuz burada.